Bugünkü aldığım malzemeyi yarın aynı fiyata alma şansınız yok. Bence bu boykot çok yanlış bir şey. İnsanlar alım gücü yok. Yandaki işletmeyle benim işletmem bir değil. Aynı malzemeyi aynı ücrete alıyoruz. O veriyor beş liraya, ben veriyorum iki buçuk liraya. Neden yani boykot bu? Biz pahalandırma şansımız yok. Aldığımız ürün bugün beş liraya alıyorsak yarın yedi lira oluyor. Etin kilosu olmuş beş yüz elli T L. Tavuk olmuş göğüs alıyoruz yüz seksen iki yüz T L'ye. İşçi çalışıyor. Vergini veriyorsun. Benim kiram mesela örnek vereyim bu müessese senelik kırk bin lira te- ödüyorduk. Şu anda yüz doksan bin liraya çıkarttı. Ya kapatacağız ya da fiyatlara yansıma yapacak. Başka çaremiz yok. Bazı esnaflar var. Almış başını gitmiş. Ben çorbayı burada elli T L'ye veriyorum. Öbür tarafta yan komşum değil. Az ileride yüz T L'ye veriyor. İnsaf yani. Bir ülkede üretim olmadığı sürece batmaya mahkumdur. Temmuz ayından sonra Eylül ayına bakın, şu anda ben yüz yirmi T L'ye veriyorum. En az bunu ben iki yüz T L'ye vereceğim ki ben işçime maaşını ödeyeyim, kiramı ödeyeyim, elektrik suyu, suyumu ödeyeyim, vergimi ödeyeyim. Ama üretim olursa benim alacağım malzeme bu fiyatı iner. Ben ne yaparım? yüz yirmiye vereceğimi seksen T L'ye veririm. Ve vatandaş rahat rahat karnını doyurur.